Cümleten selamünaleyküm. Rusya'da Krasnodar Krayı diye bir bölge var. Oraya bağlı bir arazideyiz. Bak, bir parça burada. Bir parça da bak burada. Bilenler bilir, Rusya dünyanın tahıl tedarikçisidir. Başta buğday olmak üzere, sıvı yağ olmak üzere. Şimdi bizim ülkemizde de buğday ekiliyor. Bizde de tarım arazileri var. Lakin aralarında çok fark var. Bizde de bu işi yapanlar var. Bak. Arazinin bittiği nokta bu ağaçların olduğu yer. Yani şöyle bir rahat bir iki kilometre var. Böyle de bir beş kilometre boyunca var. bin dönüm, iki bin dönüm. Burada en küçük parça üç yüz beş yüz dönümden başlıyor. elli bin dönümlük, yüz bin dönümlük böyle korkunç büyüklükte tek parça, bir dakika, araziler var. Şimdi bizde ile buradakiler arasında farkları size söyleyeyim. Bir, bunlar rastgele tarım yapmıyor. Önce gerçekten arazi uyumlu mu değil mi bakıyorlar. Ben buna şahit oldum. Bak, buğday ektikleri bir arazi mesela. Toprak böyle. Kara toprak. Bu bir. İki, buradakilerin arazileri küçük değil. Yani beş dönüme, on dönüme, yirmi dönüme, elli dönüme arazi, bu ufak tefek arazileri yok bu adamların. En küçük arazi üç yüz beş yüz dönüm. Ortalama bin, iki bin dönüm. Büyük çapta arazilerde ekim yapıyorlar. Ya şimdi beş dönüm araziye buğday ekiyor, on dönüm, yirmi dönüm. Yani onun kökü kar olsa ne yazar? Kaç ton buğday verecek ki? Bu bir. İkincisi, buradaki e, traktörler çok büyük. Yani adam traktörle bunu sürdü mü neredeyse on on beş metre uzunluğunda oluyor. O şekilde sürüyor. Bizde beş metre ise burada on beş metre, üç katı, traktörleri çok büyük.
İki, bu ürünlerin nakli, yani araziden artık depoya mı, gemiye mi, trene mi naklini yapan kamyonlar çift kasa. Yani bizim traktörlerin her bir kasası bizim traktörün iki katı, üç katı büyük. Bir de arkasında da bir kasa var. Yani bizim traktör diyelim on ton taşıyorsa bunlar kamyonetleriyle altmış ton, misal veriyorum, örnek veriyorum, taşıyor. Artı bunların araç ve gereçleri kendi üretiyor. Mesela Kamaz diye bir kamyonetleri var, kendi üretiyor. Gerçi traktör filan çok gördüm. New Holland filan var mesela, Avrupa'yı markalar. Onları da kullanıyorlar. Bir de bunların gübreleri kendi gübreleri, bizim gübre ithal, dışarıdan geliyor. Döviz bazlı biz dışarıdan satın alıyoruz. Onun harici bu adamlar mesela benim benzin elli yedi rubleden aldım. üç buçuğa böldüğüm zaman kaça denk geliyor? Dizelde elli beş rubleydi. Yani on üç on dört liraya geliyor. Bunlar akaryakıtı on üç on dört liradan alıyor. Bizimkiler kırka yakın hemen hemen alıyor. Artı bizde tarım arazileri çok pahalı. Ee, burada tarım arazileri çok ucuz. Hatta e, Dağıstan'ın başkenti Mahaçkale'den Volgograd diye bir kent var. Hazar Denizi'nden Volgograd'a doğru giderken şöyle bir sekiz yüz kilometre boyunca yolun sağı ve solu hala bomboş arazi, yani tarım yapılmıyor ve toprak da tarıma uyumluydu. Mesela ben baktım, kaya yok, bir şey yok içinde. Sadece fark ettim, arazide çok sayıda çekirge vardı mesela. Yani ona da önlem alınabilir diye düşünüyorum. Orada mesela hala çok devasa büyük alanları böyle, yani beş yüz kilometre boyunca araba sürdüm, yolun sağı solu tarıma dair hiçbir şey görmedim. Bomboş arazi. Tabii yolun sonuna doğru, Volgograd'a doğru ben orada şunu fark ettim. Ee, Rusya hükümeti e, böyle şöyle bir bin dönüm içinde, iki bin dönüm içinde küçük küçük e, parçalar halinde araziye çeşit çeşit buğday, çeşit çeşit ot filanlar ekmişti. Böyle test ediyordu. Yani o bölge hangi tohuma müsait, ne ekilebilir diye, işte ne bileyim mısır ekmişlerdi, buğday ekmişlerdi. Buğdaydan on çeşit böyle. Ben şunu fark ettim yani.
Burada tarım yapan Türk firmaları var. Bir tanesini gördüm. Adam dedi işi küçültmüşüm ee, bu savaştan dolayı. Dedim abi işi küçültmüşsün, kaç dönüm ekim yapıyorsun? Dedi elli bin dönüm. Şu an elli bin dönüm. Eskiye göre diyor işi küçültmüşüm. Bak adam elli bin dönüm buğday ekiyor ve diyor işi küçültmüşüm. Şimdi burada mesela bir şey daha fark ettim. Bizde yapılan burada yapılmayan. Mesela bizde adam buğdayı şey yaptıktan sonra e, araziden aldıktan sonra ateşe veriyor. Yani araziyi ateşe veriyor. Ben burada öyle bir şeye tanık olmadım bak. Adam olduğu gibi böyle bırakmış mesela. Bizde bilmiyorum niye, bizdeki mi doğru, buradaki mi doğru bilmiyorum. Ben burada öyle bir şey hiç tanık olmadım. Çünkü Rusya'ya arabamla üç kere geldim. İlk geldiğimde kırk güne yakın bile her yeri bile gezdim. Tarım arazilerini de gördüm. Ben öyle bir şeye tanık olmadım yani. Ben görmedim, hiç kimse arazisini yaktığını görmedim. Tarımdan anlayan biri değilim ama yani Türkiye'de illa tarım yapılacaksa bence tahıl tarımı yapılmamalı. Çünkü şimdi dünyada bazı şeyler var. Her yerde fiyatı aynıdır. Mesela altın. Dünya neresine götürürsen götür fiyatı dolar bazlı aynıdır mesela. Yani paraya karşı karşılığı neyse aynıdır. Bakır, gümüş, çinko, metallar, metal yani dünya dünyanın neresinde üretirsen üret paraya çevirdiğin zaman mesela misal veriyorum bakır madeni. Dünyanın neresinde açarsan aç. İstersen Londra'da aç, istersen Afrika'da aç. Ee, bakırın kilosu dünyanın her yerinde aynıdır. Londra borsası belirliyor bunu, misal veriyorum. Buğday da öyle. Yani tahıl da öyle. Yani buğday mesela şu an dünyanın her yerinde yanlışım yoksa e, tam hatırlamıyorum. Tonu üç yüz dolar mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi. Yani Türk lirası karşılığı sekiz dokuz liraya denk geliyor. O gün baktım Türkiye'de de gerçekten sekiz dokuz lira. Avrupa'da da sekiz dokuz liraya denk geliyor. Yani diyelim kırk sente falan geliyor dolar bazlı, öyle bir şey. Ama Rusya'daki çiftçinin maliyetiyle Türkiye'deki çiftçinin maliyeti bir değil. Avrupa, Hollanda'daki çiftçinin maliyetiyle de bir değil. Onun için Hollandalı mesela buğday ekmiyor. Artık Türkiye'deki de buğday bence ekse kar edeceğine inanmıyorum ben. Yani kırk liradan mazotu al, gübreyi dışarıdan al, yedek parça traktör full dışarıdan al. Hmm, yani ben inanmıyorum bu adamlarla rekabet edilebileceğine.
Çünkü çok sebep var. Bak. Yine araziyi göstereyim bak. Yani öyle. Bak bu öyle. Bu arazinin sonu bile görünmüyor. Bak bu öyle. Yani tüm araziler böyle. Bak bu yolun karşı tarafındaki. Bak bu arazinin burada başlıyor. Bak. Bu daha büyük mesela. Ta orada bitiyor. Nakliye maliyetleri de bu adamların daha düşük. Çünkü traktöre on üç on dört liradan yakıtı yüklersen nakliye maliyeti de düşük. Kamyonetleri de çift kamyonet. Kamyon da zaten Kamaz diye bir marka var. Onların kamyonları. E desen elektrik yapsın, sulasın falan. Zaten elektrik onların elektriği enerjide yüzde doksan dokuz. Yani hatta yüzde yüz. E, Gazprom diye firmaları var. E, elektrikte de yerliler zaten. Bir yerden elektrik falan satın aldıkları yok. Yani onun harici yani burada benim tahminimce tarım yapan iyi vuruyor. Bu tahıl işiyle uğraşan iyi vuruyor ama ben artık kar oranı nedir? Burada vergi sistemi nasıl işliyor? Yabancı arazi satın alamaz diye biliyorum. Ancak kiralar. Onu biliyorum. Yani işin prosedürü nedir bilmiyorum ama kazanan bence burada iyi kazanıyor. Çünkü buranın yerli halkı bile çok da çalışmaya müsait değil. Hani kesinlikle kendini yormuyorlar. Ama Allah var, bizden daha iyi yaşıyorlar. Bizden daha kaliteli yaşıyorlar. Kiminle konuşuyorsam en az üç beş ülke gezmiş. Kiminle konuşuyorsam çat pat İngilizceyi biliyor. Yani bizim öğretmenlerimiz İngilizceyi bilmiyorken, yani mesela Soçi'deydim. Yani Soçi'de kiminle konuştuysam neredeyse hepsi İngilizce biliyordu, yarısından fazla. Yine başka kentlerde de öyleydim. Normalde hani biz deriz ya Ruslar İngilizce bilmiyor. Yani tamam bilmiyorlar ama bizden çok iyiler bu konuda. Kolay gelsin.